Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yağlı hem de ıspanaklı kat kat tel tel ayrılan katmer tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına beş bardak kadar un aldıktan sonra ortasını havuz şeklinde açıyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. bir bardak ılık süt ekliyorum. bir bardak kadar suyu yanıma alıyorum. Yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben bu hamur için toplamda bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su kullandım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar yaklaşık üç dört dakika kadar yoğuruyorum. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurdum. Hamuru buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben de iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Hamurum dinlenirken bu arada ben de ıspanaklı iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Bir tane soğanımı minik minik doğradıktan sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar salçayı ekleyip kavuruyorum. Salçayı bir iki dakika kadar kavurduktan sonra çok az su ekliyorum salçanın dağılması için.
Salça dağılıp kavrulduktan sonra ıspanağımı ekliyorum. Ben dört tanesini ıspanaklı olarak hazırlayacağım için iki yüz elli gram kadar ıspanak kullandım. Eğer hepsini ıspanaklı yapacaksanız üç yüz üç yüz elli gram kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Ispanakları ekledikten sonra bir iki dakika kadar kavuruyorum. Ispanak kavrulduktan sonra göz kararı olacak şekilde lor ekliyorum. Loru ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde tuz ve pul biber ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tamamen soğuduktan sonra kullanıyorum. İç harcı tamamen soğudu. Hamurum da dinlendi. Poşetin içerisinden çıkartıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile altı parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladım. yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Daha rahat bir şekilde açılması için. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar açtıktan sonra hazırladığım yağ karışımından sürüyorum. Ben vita yağ kullandım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz.
Eğer vita yağı kullanacaksanız erittikten sonra buzdolabında bir on dakika kadar dinlendirin. Bu şekilde yumuşacık sürülebilir kıvama geliyor. Eğer tereyağı da kullanacaksanız oda ısısında bulunan tereyağı kullanabilirsiniz. Fırça yardımı ile her yerine sürüyorum. Sade olanını bu şekilde katlayarak kenara alıyorum. İki tane sade hazırladıktan sonra dört tane de ıspanaklı hazırlıyorum. Ispanaklı katmerleri de bu şekilde hazırlıyorum. Kenara alıyorum. İçerisindeki katı yağ tamamen donduktan sonra elimle büyütüyorum. Bir on dakika kadar buzdolabında da dinlendirebilirsiniz. Kullandığınız katı yağının tamamen donması gerekiyor. Elimle yavaş yavaş büyütüyorum. İsterseniz bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. O kadar güzel bir hamur ki zaten kendiliğinden açılıyor. Hepsini açtım, hazırladım. Tavayı iyice ısıttıktan sonra biraz yağ sürüyorum. Yavaş yavaş katmerlerimi pişirmeye başlıyorum. Katmerleri orta ateşin altında bir ateşle çevire çevire pişiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Katmerlerin hepsini aynı şekilde pişirdim. Sizler için doku testine geçiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat tel tel oldu. Katların inceliğini görüyorsunuz. Birçok katmer tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.